Buradan sonra hangi ayaklar vardı, onları da sizlerden alalım.
Ee, buradan sonra, e, iki hafta sonra Ekim'in iki, ikinci hafta sonu, e, Kemer Golf and Country Kulüp'te, e, Atatürk Kupası'nı, iki bin yirmi beş yılı Atatürk Kupası'nı, e, birlikte, e, çok önemli bir kupayı, e, beraber olacağız inşallah. Ve orada ligin yedinci ayağında sahibini bulacak. Daha sonra da Cumhuriyet Kupası yirmi dokuz Ekim İzmir'de oluyor her sene. İzmir'de yirmi dokuz Ekim'de kapatı, kapanış olacak ve sekizinci ayağımız tamamlanmış olacak. Ligin sekizinci ayağı. Hem de lig şampiyonu belli olacak, hem Cumhuriyet Kupası sahibi, hem Atatürk Kupası sahibi. Sonra bizim aramız başlıyor. Kasım, Aralık, Ocak bizim daha sonra ara verdiğimiz bir dönem. Yarışlar tekrar olacak ama daha küçük yarışlar olacak. Bütün ünvan yarışmalarımızı tamamlamış oluyoruz Ekim sonuyla birlikte.
Ama tabii ki bu arada üç aylık arada kondisyonu koruyabilmek için hem sporcu hem de e, at adına neler yapılıyor?
Tabii, tabii atlar çalışmaya devam ediyorlar ama atlamayı bırakıyorlar. Normal binişlerimiz devam ediyor ama atlamayı biraz azaltıyoruz. Hatta bazı atlar hiç atlamıyorlar. Tatile çıkıyorlar ama her gün binmeye devam. Biniciler başka atlarıyla atlamaya başlıyorlar. Çünkü bu, bu, burada izlediğimiz binicilerin ve diğer binicilerin bir sürü başka atları da var. Onları çalıştırıyorlar. Çalışma devam. Sadece çalışmanın şekli biraz değişiyor. Padok yapıyor atlar. Kafa dinlemeye gidiyorlar. O da çok önemli atlar için.
Geliyor efendim.
Evet, geliyor.
Kaan Kızılkaplan Charmer'la birlikte tekrar başarılar diliyoruz kendisine.
Evet, bakalım iki bin yirmi beş yılında Kaan çok istediği kupaya uzanabilecek mi? <laughs>
Bakalım. kırk doksanı hatasız şekilde geçmesi gerekiyor. Ki eğer birinciliğe oynuyorsa. Zilin sesini duyduk. Charmer hızlanmaya da başladı artık.
Evet, ilk engeli neyse başarıyla geçtik. İlk engelde hata gelince çok üzülüyor insan çünkü. Gördüğünüz gibi Bilge Hanım aradan geçti. Kaan giderken ilk defa aradan geçti bir binici.
Evet. Evet.
Ee, arkadan geçmek yerine, e, önünden geçmedi. E, Bardispan'ın arkasından geçti. Ah!
Bunu istemezdi.
Ah! Ay evet, bu çok yazık oldu.
Bu bugün Badispa'da yapılan ikinci hata.
Evet.
Yani daha önce...
Çok yazık oldu. Yani o dönüşü yapıp neyse yine devam ediyor çünkü dört hatayla derece kaç yapacağına bakacak.
Evet. Evet.
Diğer atıyla sekiz yapmıştı Jüpiter'le.
Diyor ve süreyi de
Şimdi evet dört cezayla tamamladı.
kırk seksen altı burada geçti biliyor musunuz?
Geçmişti.
O hata gelmeseydi Kaan Kızılkaplan'a.
Evet. Geçmişti. Evet. Çok yazık oldu. Çünkü çok kısa bir dönüş yaptı. Bir numaraya on birin arkasından gitti. İki, gideceği ikinci engele, yani dokuzuncu engele.
Evet. O aradan geçmek de zordur. Yani atı o arada tutmak da zor.
Çok zor. Evet, çok zor ve onu ilk tek yapan binici olarak da büyük zaman kazandı. Ama ne yazık ki başka bir manide hata geldi. Çok yazık oldu.
Yine de tebrik ediyoruz. Güzel bir yarış.
Çok tebrik ediyoruz.
kırk seksen altı. O dört ceza gelmeseydi şu an birinciydi. Ve artık birincileri, ikincileri, üçüncüleri paylaşalım efendim. Burak Uluçay kırk doksanla birinciliğini ilan etmiş durumda.
Evet, ikinci Mert Kırık, geçen yılın şampiyonu, bu yılda ikinci oldu. Çok tebrik ediyoruz. Üçüncü Barkın Aydın, geçen yılın ikincisi, o da üçüncü oldu. Dördüncü Richard Grom. Beşinci de Kaan Kızılkaplan Charmer'la birlikte. Bu ilk beşi e, bu binicilerle birlikte e, izleyeceğiz. Dört binicimiz barajda hatasız yaptılar.
Evet.
Hatasız. Bir e, Kaan dört ceza yaptı ama zamanı çok iyi olduğu için o da beşinciliği aldı. Birazdan Yüzbaşı Burak Uluçay. Cumhur, evet, çok onun için de emin edi-, eminim, eminim çok mutlu olacağı bir kupadır.
Kürsünün ilk basamağına çıkacak.
Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kaldırmak. E, Mert Kırık için de bu sene ikinci olmak büyük başarı. Yine Barkın üçüncü oldu. Geçen yılın ikincisi. Aslında çok enteresan. Geçen yıl bir ile ikisi, bu yılda iki ve üç olmuşlar. Yani bir, bir basamak düşmüşler.
Evet. Performans kaybı çok fazla yok.
Yok, çok iyi. E, Richard Grom dördüncü ve beşinci de Kaan Kızılkaplan. Çok güzel olacak. E, seremoni de bence izlenmesi. Evet.
Tekrardan bir izleyelim efendim. Yüzbaşı Burak Uluçay'ın performansı.
Evet, gerçekten çok başarılı bir parkur ve arkasından da çok başarılı bir baraj izledik kendisinden. Baraja ilk girme dezavantajına rağmen müthiş bir zaman yaptı ve stres yükledi diğer binicilere. O da aynı Kaan gibi, e, Bardispan'ın arkasından dönmüş. Şu anda gördüm onu da.
Evet.
E, o yüzden de müthiş bir zaman yapmış. Gerçekten tebrik ediyoruz. Burada da çok güzel atladı. Atıyla birlikte yine çok formdalar. Gerçekten bu yılın en formda ikilisilerinden bir tanesi. Kutlu ve Yüzbaşı Burak Uluçay.
İki büyük ünvan yarışı daha var. Onlarda da izleyeceğiz yine bu deneyimli isimleri atlarıyla birlikte.
Tabii, hatta daha fazla binici izleyeceğimizi düşünüyorum. Bugün burada olmayan birkaç binicimiz daha var. Onlar da gelecekler. Bence daha da kıran kırana geçeceğini düşünüyorum Atatürk Kupası'nın. Orada herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacak bugünkü gibi.
Bu arada kürsümüzde kuruluyor sevgili seyirciler. Az sonra ödül törenini de canlı yayınlarla ekranlarınıza taşıyacağız. Tabii ki yayınımıza devam ediyoruz. Neslisah Evliyazade Ekmekçi ile birlikte güzel bir gündü.
Çok güzel bir gündü. Sizle burada birlikte olmak büyük keyifti benim için. Gerçekten öyle. Çok da güzel bir yarışma oldu. Kazasız bir yarışma oldu. Bu çok önemli bizim için.